Selam. İnternette gördüğüm birkaç triceps hareketini deneyeceğim şimdi. İlk ihtiyacımız bir havlu. Plank'teyim. Ve şimdi bunu kaydırıp <laughs> Bu neymiş be? Bu diğerine göre bir tık daha kolay geldi. Şimdi yine değişik bir şeyle geliyorum. Elimi çapraz bir şekilde yerleştiriyorum. <laughs> Çok zorlayacakmış gibi bir şey bu. <clears throat> Dirsekleri indirdim. Kalkamam ki buradan. <laughs> Kaldım burada. Aynı anda kalkmam lazım. Aa, dizlerimde yapmam gerekiyordu bu hareketi. Yapıyorum. Kesin olacak şimdi, dur, kesin olacak. Çapraz. Hop. Yes. Evet. Bugünlük bu kadar. Sonra başka şeyler de deneriz. Bay bay.